altmış dokuzuncu sorunun çözümüne hoş geldiniz. Antikacı Aslı Hanım'ın antikacı dükkanına gitmiş beş arkadaş Aybüke, Ayşe, Bülent, Emir ve İnci. beş farklı antikayı porselen aşurelik, köstekli saat, gaz lambası, fotokopi makinesi ve porselen kazulet almışlardır. Fiyatlar on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir bin ve yirmi üç bin liradır. Aşağıdaki maddelere göre kim kaç liraya hangi antikayı almıştır? Öncelikle maddeleri okuyalım. Aybüke'nin aldığı ürün İnci'nin aldığından altı bin lira ucuzdur. Kazuleti alan ve yirmi üç bin lira ödeyen kişiler Emir ve Ayşe'dir. Fotokopi makinesi yirmi bir bin lira değildir. İnci ya aşurelik ya da fotokopi makinesi almıştır. Gaz lambası on beş bin liradır. Ayşe gaz lambasından iki bin lira daha fazla ödemiştir. Saati alan kişi Emir'den daha az ödemiştir. Evet, sorunun çözümüne geçmeden önce ürünlerimize bir göz atalım. Porselen aşurelik, porselen kazulet, köstekli saat, gaz lambası ve fotokopi makinesi. Her zamanki gibi bir tablo yapacağız ve bu tabloya bu maddeler içerisinden ilk başta direkt yazabildiklerimizi, ardından da mantıksal çıkarımlar yaptıktan sonra yazabildiklerimizi işleyerek soruyu tamamlayacağız. Önce isimlerle başlıyorum. İsimler, bakalım ürünler ve bir de fiyatları. Burada isimler belli. İsimler üzerinden soruyu çözecek olursak Aybüke, Ayşe, Bülent, Emir ve bir de İnci. Evet, birinci madde Aybüke eşittir İnci eksi altı bin lira. Evet, Aybüke daha az olduğuna göre Aybüke'ye x dersek İnci'ye x artı altı bin lira yazmamız gerekir. İkinci madde, kazuleti alan ve yirmi üç bin lira ödeyen kişiler Emir ya da Ayşe. Fotokopi makinesi Fotokopi makinesi yirmi bir bin lira değil. İnci ya aşurelik ya da fotokopi makinesi almıştır. Gaz lambası on beş bin lira. Ayşe gaz lambasından iki bin lira fazla ödemiş. Saati alan kişi Emir'den daha az ücret ödemiştir. Şimdi demek ki bakalım beşinci ve altıncı maddelere bakacak olur isek gaz lambası on beş bin lira, Ayşe ise gaz lambasından iki bin lira fazla ödemiş. Öyleyse Ayşe'ninkisi on yedi bin lira olduğu anlaşılıyor ilk etapta. Ardından ikinci maddeye gidiyoruz. İkinci maddede Ayşe ya kazulet almış olacaktı ya da yirmi üç bin lira ödemiş olacaktı. Ayşe'nin on yedi bin lira ödediğini anladığımıza göre demek ki yirmi üç bin lira değil. Öyleyse Ayşe kazulet almıştır. Öyleyse Emir de yirmi üç bin lira ödemiş olur. Şimdi biz bunları bildikten sonra birinci maddeye gidiyoruz. Aybüke ile İnci arasındaki fiyat farkı altı bin liraydı aldıkları ürünler arasında. Şimdi altı bin lira fark olan ürünler şöyle: ya on beş bin, yirmi bin arası ya da on yedi bin, yirmi üç bin olması gerekirdi. Ayşe ile Emir on yedi bin ve yirmi üç binlikleri aldığına göre demek ki Aybüke ve İnci on beş ve yirmi bir bin liralık alması gerekir. Aybüke'ye öyleyse on beş bin lira, İnci'ye ise yirmi bir bin lira yazmamız gerekir. Bülent'e ise on dokuz bin lira kalmış olur. Gaz lambası on beş bin lira olduğuna göre öyleyse Aybüke gaz lambası almıştır. İnci'nin ödediği ücret ne kadar? yirmi bir bin lira. Fotokopi makinesi nedir? yirmi bir bin lira değil. Öyleyse İnci fotokopi makinesi almadı. Dördüncü madde ise bize İnci'nin ya fotokopi makinesi ya da aşurelik aldığını bildiriyordu. Fotokopi makinesini alamayacağına göre demek ki İnci aşurelik almış olur. Geriye iki tane kaldı. Saat ve fotokopi makinesi. Emir saatten daha fazla ödediğine göre Emir saat almamış demektir. Öyleyse Bülent saati almıştır. Emir ise fotokopi makinesini almış olur. Sorumuzu böylece tamamlamış olduk. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.